Bu videoda et verimi yüksek olan popüler sığır ırklarını inceleyeceğiz ve hangi ırkların daha verimli olduğunu, hangi koşullarda yetiştirilebileceğini ele alacağız. Etçi sığır ırkları, et üretiminde verimli sonuçlar elde etmek için özel olarak yetiştirilmiş türlerdir. Bu ırklar hızla büyürler, büyük kas kütlelerine sahiptirler ve yüksek et verimi sağlarlar. Her birinin kendine has özellikleri bulunur ve bu özellikler yetiştirme koşullarına ve pazara göre farklılık gösterebilir. Şimdi en bilinen ve en verimli etçi sığır ırklarına daha yakından bakalım. İlk olarak bahsedeceğimiz ırk ülkemizde de yakından bilinen Angus ırkıdır. Ergin erkekler yaklaşık 800 ile 1000 kilogram, dişiler ise 500 ile 600 kilogram arasındadır. Genellikle siyah, bazen kırmızı olabilir. Orta seviyede büyüme hızına sahiptir. Ancak et kalitesi çok yüksektir. Angus etinin en önemli özelliği, etinin damar damar yağ yapısına sahip olmasıdır. Bu, etin daha lezzetli ve yumuşak olmasını sağlar. Bu ırk soğuk iklimlere oldukça iyi adapte olabilir. Bu yüzden soğuk bölgelerde yaygın olarak yetiştirilir. Beslenme verimliliği oldukça yüksektir. Yani daha az yemle daha fazla et elde edilebilir. En iyi sonuçları almak için iyi kaliteli çayır ve doğal beslenme alanları gerektirir. Aynı zamanda geniş alanlarda serbest otlatma tercih edilir. Bahsedeceğimiz diğer ırk ise Charolais ırkıdır. Hızlı büyüyen ve erken yaşta et verimine geçen bu ırkın erkekleri 1100 ile 1400 kilogram, dişileri ise 700 ile 800 kilogram civarındadır. Beyaz veya krem rengi renklere sahiptir. Charolais hızlı büyüyen ve kas kütlesi yüksek bir ırktır. Bu, yüksek et verimi anlamına gelir. Soğuk ve sıcak iklimlerde yetişebilir. Bu da onu geniş bir coğrafyada uygun hale getirir. Kas yapısı oldukça yoğun olup etin kalitesi yüksektir. Ancak yağ oranı diğer bazı etçi ırklara göre daha düşüktür. Charolais, geniş otlak alanlarına ihtiyaç duyar. Bununla birlikte iyi kaliteli yem ve bakım sağlanmalıdır. Çünkü hızlı büyüdükleri için iyi beslenmeye ihtiyaç duyarlar. Et verim özellikleriyle bilinen bir diğer sığır ırkı ise Limousin ırkıdır. Bu ırkın erkekleri 900 ile 1200 kilogram, dişileri ise 600 ile 700 kilogram ortalama ağırlığa sahiptir. Altın sarısı ve kırmızı tonlarında tüy renkleri vardır. Limousin sığırları kas yapılarıyla ünlüdür. Kasları yoğun ve sıkıdır. Bu da etin daha düşük yağ içeriğiyle birlikte daha sağlıklı bir yapı sunar. Limousin etinin yumuşaklığı ve az yağlı yapısı onu çok talep gören bir seçenek haline getirir. Az yemle çok et üretme kapasitesine sahiptir. Bu nedenle üreticiler tarafından çok tercih edilir. Limousin, çimenli arazilerde iyi gelişir. Ancak iyi bir hayvan bakımı ve dengeli beslenme gereklidir. Yüksek kaliteli yemle beslenmeleri durumunda daha iyi sonuçlar elde edilir.
Etçi sığır ırklarından Hereford ırkına geçiyoruz. Bu ırkın erkekleri 800 ile 1100 kilogram, dişileri ise 500 ile 700 kilogram civarındadır. Kırmızı ve beyaz karışımı renklere sahiptir ve çoğunlukla baş kısmı beyazdır. Hereford sığırlarının etleri özellikle yumuşak ve lezzetlidir. Etlerde yağ damarlaşması çok iyidir ve etin tadı oldukça zengindir. Farklı iklim koşullarına uyum sağlama konusunda oldukça başarılıdır. Hem soğuk hem de ılıman iklimlerde yetiştirilebilir. Hereford sığırları zorlu çevre koşullarına kolayca adapte olabilirler. Bu da onları çok yönlü kılar. Hereford, geniş alanlarda otlatma yapmayı tercih eder. Ayrıca iyi bakım ve dengeli beslenmeyle verimliliği artırılabilir. Son olarak bahsedeceğimiz ırk ülkemizde de oldukça popüler olan Simmental ırkı. Yetişkin erkek Simmental sığırları 1100 ile 1400 kilogram, dişileri ise 700 ile 900 kilogram ağırlığa sahiptir. Sarımsı beyazdan kırmızımsı kahverengiye kadar değişen tonlarda renklere sahiptir. Hızlı büyür, erken yaşta et vermeye başlarlar. Simmental hem et hem de süt verimi açısından çok yönlüdür. Bu özellik onu daha esnek ve cazip kılar. Etleri lezzetli ve yumuşaktır. Aynı zamanda kas yapısı oldukça güçlüdür. Bu da yüksek et verimi sağlar. Simmental, farklı iklimlere uyum sağlayabilen bir ırktır. Ayrıca dayanıklı yapıları sayesinde hastalıklara karşı da daha dirençlidir. Simmental sığırları geniş otlaklarda otlatma için ideal koşullarda yetişir. Ancak onları iyi beslemek ve dengeli bir bakım sağlamak önemlidir. Bu etçi sığır ırkları yüksek et verimi sağlamak için en çok tercih edilen türlerdir. En iyi etçi sığır ırkını seçerken sadece verimlilik değil, çevre koşulları ve bakım ihtiyaçları da göz önünde bulundurulmalıdır. Örneğin bazı ırklar soğuk iklimlerde daha iyi gelişirken bazıları sıcak iklimlere daha uyum sağlar. Ayrıca beslenme ve bakım alışkanlıkları da verimlilik üzerinde önemli bir etkiye sahiptir.